Herkese merhaba. Hepimizin hayatında en az bir kere, hatta muhtemelen her gün yaptığı bir şey var. Şikayet etmek. Trafik çok yoğundu. İş yerinde patron çok anlayışsızdı. Arkadaşım beni aramadı. Hava çok sıcak, yemek çok soğuk. Liste böyle uzayıp gider. Peki hiç düşündünüz mü? Neden bu kadar çok şikayet ediyoruz? Ve belki de daha önemlisi, şikayet etmek gerçekten bir işe yarıyor mu? Bugün şikayet etmenin kökenlerini, hayatımıza etkisini, dinlerin bu konudaki bakış açısını ve bu alışkanlıktan nasıl kurtulabileceğimizi konuşacağız. Çünkü bazen farkına varmadan şikayet ettiğimizde aslında kendimize zarar veriyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle şunu bir kabul edelim. Şikayet etmek çok insani bir şey. Çünkü beyin tehditlere ve sorunlara odaklanmaya programlanmış. Bu aslında bizi hayatta tutan bir mekanizma. Atalarımız için hayatta kalmak, tehlikeleri fark etmek ve bunları dile getirmek bu şekilde mümkün oluyordu. Yani geçmişte biri bu meyve zehirli olabilir diye şikayet ettiğinde belki de bir kabileyi kurtarıyordu. Ama modern dünyada işler biraz farklı. Artık aslan saldırısına uğramıyoruz ama trafikte sıkışıp kalabiliyoruz. İş yerinde zorlu bir gün geçirebiliyoruz ya da ilişkilerimizde anlaşmazlıklar yaşayabiliyoruz. Bu gibi durumlar bize kontrolümüzü kaybettiğimizi hissettirdiğinde şikayet etmek o kontrolü yeniden kazanmaya çalışmanın bir yolu haline gelebiliyor. Peki şikayet etmek niye rahatlatıcı geliyor? Çünkü şikayet ettiğimizde başkalarından onay ve empati bekliyoruz. Düşünün, yoğun bir gün geçirdiğinizde bir arkadaşınıza "Bugün çok yoruldum, işler de yetişmiyor, insanlar çok anlayışsız" dediğinizde o arkadaşınızın da "Aynen ya, gerçekten çok zor" dediğini duymak sizi rahatlatmıyor mu? İşte bu yüzden şikayet etmek sosyal bir bağ kurma aracı haline gelmiş durumda. Ama bir sorun var. Sürekli şikayet ettiğimizde beynimiz bu durumu normalleştiriyor ve çözüm bulmak yerine sadece şikayet etmeye alışıyoruz. Yani şikayet etmek kısa vadede rahatlatıcı olsa da uzun vadede bize pek de iyi gelmiyor. Öncelikle beyin şikayet etmeye bağımlı hale geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Sürekli şikayet etmek beynin olumsuz düşüncelere daha çok odaklanmasını sağlar. Çünkü beyin en çok tekrarlanan düşünceyi önemli olarak algılar ve ona göre şekillenir. Örneğin her sabah uyanır uyanmaz "Of, bugün de çok yorucu olacak" derseniz beyin bunu bir gerçeklik olarak kabul eder. Gün içinde belki de çok güzel anlar yaşarsınız ama beyniniz bunları değil, olumsuzlukları önceliklendirir. Ayrıca şikayet eden insanlar çevresindekileri de etkiler. Hiç sürekli şikayet eden biriyle vakit geçirdiniz mi? O ortamda nasıl hissettiniz? Gerçekten şikayet bulaşıcıdır. Bir kişi şikayet etmeye başladığında diğerleri de ona uyum sağlar. İşte bu yüzden negatif enerji yayan ortamlarda uzun süre kalmak insanı daha da kötü hissettirebilir. Ayrıca şikayet etmenin sağlık üzerinde doğrudan etkisi var. Nasıl diyeceksiniz? Şikayet etmek stres seviyesini arttırır. Sürekli stres altında olmak bağışıklık sistemini zayıflatır, kan basıncını yükseltir ve depresyon riskini arttırır.
Mesela sürekli işinden şikayet eden birini düşünelim. Sabah uyanır uyanmaz bu işten nefret ediyorum diye güne başlıyor. İş yerine gittiğinde gözleri sürekli saatte, ne zaman çıkacağım diye düşünüyor. Böyle biri için her gün tam anlamıyla bir eziyete dönüşebilir desek yanlış olmaz. Peki şikayet etmekten nasıl kurtulabiliriz? Bunun için birkaç pratik yöntem önerebilirim. Öncelikle farkındalık geliştirmemiz gerekiyor. Şikayet ettiğimizde kendimizi yakalayıp şu an şikayet ediyorum, peki bu bana ne kazandırıyor diye düşünmemiz gerekiyor. Sonrasında çözüm odaklı olmalıyız. Eğer bir şeyden şikayet ediyorsak bir çözüm var mı diye kendimize soralım. Eğer bir çözüm yoksa niye enerjimizi harcayalım ki? Ayrıca şikayet etmek yerine olumlu ifadeler kullanmayı deneyelim. Mesela bugün çok yoruldum yerine bugün verimli bir gün geçirdim, biraz dinlenmeye ihtiyacım var diyebiliriz. Bir şey daha var ki her gün en az 3 şey için şükredip beynimizi olumlu düşünmeye alıştırmamız gerekiyor. Unutmayın, ağzımızdan çıkan her söz tohum gibidir. Eğer sürekli olumsuz şeyler söylerseniz hayatınızda olumsuzluk büyür. Ama olumlu şeyler söylerseniz hayatınız da güzelleşir. O yüzden şikayet etmek yerine farkında olarak çözüm odaklı, sabırlı ve şükrederek yaşamak gerçekten hayatınızı değiştirebilir. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayata pozitif bakmayı unutmayın.